Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir eğitim videosu ile karşınızdayız. Bugün sizlere sınır ile katı oluşturmayı göstereceğim. Bunun için bir katı oluşturmamız gerekiyor. Ve katı oluşturduktan sonra buraya kullanabiliyoruz. Bunun için ön düzleme geliyorum. Arkadaşlar çizim açtım. Buradan geldim. Orta çizgiyi seçtim. Şu şekilde. Şöyle yaptım. Bir çizgi yaptım. Şu şekilde. Şöyle. Şöyle. Şöyle bir çizgi oluşturdum. Şu şekilde. Şöyle yaptım arkadaşlar. Şu şekilde ileri gittim. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle bir çizim oluşturdum. Hemen geliyorum. Buna 200 diyorum. OK dedim. Bununla bu eşit olacak. Eşit olsun dedim. Buna geldim. 45. Bu ne kadar olsun? 50. 50. Bunun boyutu 20. Bunun da buraya uzaklığı 15 olsun. Evet. Çıktım. Geldim. Bu line'ıma tıkladım. Sonra bu line'ıma tıkladım. İkisi aynı doğrultuda olsun dedim. Gördüğünüz gibi aynı doğrultuda. Geldim. Bu, bu ve bu birbirine eşit olsun dedim. Eşit yap. Daha sonra buraya gel. Burayla, pardon. Burayla burasının arası 25 olsun ya da 27 olsun. 27 olsun. Bunun uzunluğu kaç olsun? 100 olsun. Okey. Okey. Buraya geldim. Bu 30 olsun. Evet. Ölçümlerimiz yapıldı. Tam tanımlı. Kaydettim. Kaydettim. Geldim kat oluşturmaya. Çizimim seçili. Buna geldim. Orta düzlem yaptım. Bunu da şu şekilde 80 yaptım. OK dedim.
OK dedim. Sonra geldim. Burada tekrar ya da orta düzlemde çizim açtım. Ön düzlemde pardon. Geldim şuradan bir yuvarlak yaptım. Bunu ölçümlendirdim. 27 güzel. Bu da 20 olsun. Bunun buraya uzaklığı ise 25 olsun. Şu şekilde. Okey. Geldim unsurlardan. Extrusion ile kese bastım. Her ikisinden tümünden diyorum. Her ikisinden ve tümünden kesti. Okey dedim ve çıktım. Evet. Şöyle bir şekil yaptık arkadaşlar. Bu arada kaçıncı dakikadayız? 4. dakikada. Şimdi geldim sınırlı katı oluşturmaya. Bu bir yönle, bir yüzeyle bir yüzeyi seçtiğim zaman o yüzeyi sınırları ile beraber kapatıyor arkadaşlar. Şimdi geldim buraya tıkladım. Bakın birinci yüzeyimi seçtim. Geldim ikinci yüzeyimi seçtim. OK dedim. Bir yön vektörü politik. Bir saniye geldim. Sınırlı katı oluşturma. Ha, şimdi oldu pardon. Sınıra geldim. Buraya tıkladım. Burası ve burası. Bunu da böyle aldım. Buraya getirdim. Aldım. Şuraya getirdim. Evet. Bu şekilde. Bunları böyle şöyle yaptığınız zaman genelde bazen böyle şeye gelebilir. Birbirine çapraz geldiği zaman böyle geometrisi değişik, bozuk bir şekil çıkabilir. Tabii ki isterseniz bunu da elde edebilirsiniz ama ben direkt burasının kapalı olmasını istediğim için bu tarafa aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada böyle kapatacak bir şekilde katı oluşturdu ve burayı kapattı. Ben geldim tekrar buraya bastım ve kapattım. Sonra yine aynı şekilde buraya geldim. Buraya kapatmak istiyorum. Sınır ile kat oluşturmaya tıkladım. Burası seçili gelir her zaman. Geldim buraya tıkladım.
Yine aynı pencere seçili, buraya tıkladım. Bakın otomatik. Bakın bu sefer direkt karşılıklı geldim. Bu bazen böyle gelebiliyor. Bakın bu şekilde. Bozuk oluyor. Yani tabii ki bu şekilde bunu yapmışlar ki bu şekilde farklı bir katı elde edebilirsiniz diye yaptım. OK dedim ve kapattım. Bakın burada bir şekil bozukluğu oluştu. Tekrar geldim. Düzenle dedim. Bunu geldim tam buraya çektim. OK dedim. Bakın gitti. Şimdi buraya yapacağız aynı şekilde. Sınırlı katı oluşturmaya tıkladım. Buraya tıkladım. Ve bu kenara tıkladım. Evet. Sonra bunu da şuraya çektim. Şu şekilde. Evet. Bu sefer ne yaptım? Yüzleri değil, kenarları seçtim. Yine aynı şekilde kenarları seçtiğimde de yaptı. OK dedim. Ve kapattı arkadaşlar. Sınırlı katılama bu şekildeydi. Bunu göstermiş oldum sizlere. Bu arada şuraya da katılama yapıyor mu onu bilmiyorum ama onu da deneyeyim. Geldim. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Bu şekilde yaptı. Şöyle yaptım. Karşıma aldım. Bunu böyle yukarı alabiliyorum. Alamıyorum. Bu şekilde bir katılama yapıyor. Şu yüzü sileyim. Burayı seçtim. Burayı seçtim. Yüzlerin köşelerine geliyor. Yani yapamıyoruz. Şu şekilde bir katı oluşturuyor. Bunu böyle yapayım. Onu bunu buraya alayım. Olmadı. Demek ki ne burası olmuyor arkadaşlar. Evet, sınırlı katı oluşturma bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur bu video sizin için. Kenarları ya da yüzeyleri seçebiliyoruz ve o alanları kapatabiliyoruz sınırlarıyla beraber. Sınırlı katı oluşturma bu şekilde. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.